Bana sıkça gelen sorulardan bir tanesi, polikistik over sendromlu hastalar normal yollarla gebe kalamazlar mı? Şimdi bu sorunun cevabı kalabilirler ama peşinden bir ama gelecek. Ama eğer kadının ve erkeğin başka bir problemi yoksa, şimdi bizde insanlar genelde polikistik over var deyince sanki başka bir problem olmazmış gibi algılıyorlar. Ama şu an ürememe problemlerinin en az yarısı sperm kaynaklı. Bu arada sadece polikistik over var diye kadında da başka bir şey olmaz demek değil bu. Acaba tüpleri açık mı? Rahminde bir şekil bozukluğu var mı yok mu? Bu gibi faktörlerin mutlaka biliniyor olması gerekiyor ki siz polikistik over sendromlu bir hastayı insülin direncini yenip, eğer kiloluysa zayıflatıp yumurtlamasını sağlayıp ilişkiye girdiği zaman gebe kalabilecek hale, daha doğrusu gebe kalma şansına sahip hale getirin. Polikistik over sendromlu hastaların bir kısmı geliyorlar. Gerçekten hiçbir problemleri yok. Özellikle de yaşları genç olanlara. Ben diyorum ki gençler bakın sizin yaşınız genç. Biz size aşılama ya da tüp bebek yapmak yerine sperminiz normal, rahim filminiz normal, çok da yumurtanız var. Şu birazcık insülin direncinizi yenmek için birlikte bir şeyler yapalım. Diyetimize, egzersizimize, gerekiyorsa ilaç tedavinize bir şeyler ekleyelim. Sonrasında sizi her ay yumurtanızı takip edelim. Yumurtanızı olgunlaştıralım. Biz bu yumurtayı çatlatalım ve siz zamanlı olarak ilişkiye girin. Ama bakın bu sabır gerektiren bir iş. Ortalama ay başına gebelik ihtimaliniz %10 ile 12 arasında değişecek bu durumda. Dolayısıyla böyle bir tedaviye girerken ben hastalara şunu diyorum. Sabırlı olmanız gerekecek. Bu iş 6 ay ile 1 yıl arasında sürebilir. Bunu bu şekilde başardığımız, gebe kalmasını sağladığımız birçok hasta var. Ama sağlayamasak da zaten tüp bebek gibi bir tedavi alternatifimiz her zaman cebimizde olacak. Ama bakın kime söyledim, en başa geri dönüyorum. Yaşı uygun olan hasta grubuna. Eğer siz 40 yaşında polikistik overli bir kadınsanız o zaman bu tedavi sizin için temelde uygun olmayacaktır. Bunları iyi değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla polikistik overli hastalar başka sorunları yoksa normal yollarla da gebe kalabilirler ve biz de bunun için destekleyici tedaviler sunabiliriz. Birçok örneği bizim portföyümüzde ve geçmiş internet deneyimlerimizde, muayenehane deneyimlerimizde mevcut. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Sağlıcakla kalın.